Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sizlere bugün kitap önerisinde bulunacağım. Modern Klasikler dizisinden sizlere on kitap önerisinde bulunacağım. Bu kitapları on günde okuyup bitirebilirsiniz çok rahat. Çünkü hepsi kısa kısa ve çok akıcılar. Şimdiye kadar okuduğum modern klasiklerde en sevdiğimlerim diyebilirim. Stefan Zweig'den zaten bütün kitaplarını sevdiğim için bir, bir iki tane seçtim. Fazla katmamaya çalıştım. Farklı yazarlar da seçmeye çalıştım sizlere. Yoksa hepsi Stefan Zweig olurdu. Evet. Bir de Stefan Zweig'in okunuşunda galiba bir Stefan, galiba Alman okunuş olarak Stefan, normal İngilizce Stefan diye okunuyor. Artık telaffuzum yeterli olduğu sürece söyleyeceğim onun adını. İlk size bahsedeceğim kişi çok farklı. Robert Louis Stevenson'ın Doktor Jekyll ile Bay Hyde adlı kitabı olacak. Şimdi bu kitabımızda aslında yazarımız kendisi bir doktor galiba. Geceleri farklı kabuslar görüyor ya da dışarılara gezintilere falan çıkıyor. Çok farklı bir yaşam sürüyor. Onunla, ona benzer, ondan yola çıkarak bu kitabımızı yazıyor. Çok akıcı. Ver, vermek istediği mesajlar çok güzeldi. Arkadaşlık, aile e, hakkında güzel bir kitaptı. Ben dilini çok sevmiştim şu kalınlıkta. Severek okuyacağınızı düşündüğüm kitaplardan. Şimdi bir tane de e, Jules Verne'nin Zekarias Usta. Bu kitapta ise bir kibirli bir insanın hayatına şahit olacağız. Nasıl bir yaşam e, seyrinde, nasıl bir yaşam sürdürüyor, ona şahit olacağız. Aslında derslerle dolu bir kitap. Onun için bunu da seçtim. Bu da çok ince. Bu bir saatiniz bile almaz okumanız için. Güzel bir kitaptı. Onun için bu listeye aldım. Jack London en sevdiğim yazarlardan biri. Diline bayılıyorum. Çok güzel anlatımı, çok akıcı. Okumak isterseniz modern klasiklerden ilk tercih edebileceğiniz yazarlardan biri bu. Ben bu kitabını seçtim. Vahşetin Çağrısı. Burada Bek adlı bir köpeğimizin başından geçen olaylara şahit oluyoruz. Çok güzeldi, akıcıydı. Bir köpek üzerinden aslında insanların karakterleri analiz ediliyor diyebilirim. Karşıdaki insanların hayvanlara nasıl davrandığına şahit oluyoruz kitapta. Bir köpeğin aslında o nasıl şekillendiğini, karşıdaki insan nasıl davranırsa ona göre karşılık verdiğine şahit oluyoruz biraz diyebilirim. Bu da güzel bir kitaptı. Ben en son bunun şeyi görmüştüm, sinemasını görmüştüm. Hani filme çevrildiğini görmüştüm. Yayınlandı mı, hani gösterime girdi mi bilmiyorum. Bir diğer kitabım Franz Kafka'nın Dönüşüm adlı kitabı. Bunu okumayan var mı hala? Ee, yine de önermek istedim.
Burada biliyorsunuz ki Samsa Gregory adlı bir e, kişimiz sabah kalkıyor, kendini böcek olarak görüyor ve ondan sonra olaylarımız başlıyor. Ailesinin bakış açısı, kendi hayatına bakış açısı. Güzel bir e, kitaptı. Kesinlikle tavsiye ederim. Halil Cibran'ın kitabı bu aforizmalarla dolu bir kitap. Aslında şöyle söyleyebilirim. Şöyle parlamıyorsa. Niye parlıyorsa? Şöyle e, yani kısa kısa böyle cümleler halinde neredeyse bütün kitabın altını çizdim diyebilirim. Çok güzel sözleri vardı. Biliyorsunuz yani sözleri çok iyi Halil Cibran'ın ve bütün kitaplarını okumaya çalışıyorum. Hatta iki kitabını seçmişim sizlere. Bir diğer kitabı da Kırık Kanatlar adlı kitabı. Ben bu aslında bu bir aşk kitabı. Semra e, Kalavi miydi? Neydi soyadı? Selma Karamin. Ha. Selma Karamin'in e, ve başroldeki diğer erkeğin de aslında Halil Cibran olduğu düşünülüyor. Çünkü isim verilmiyor. Hani bir erkek karakteri var ama ismi geçmiyor. E, sanki yazar arada konuşuyormuş gibi düşünebilirsiniz. Karşılıksız bir aşkı anlatıyor aslında. E, farklı bir aşk üzerinden o kadar güzel e, cümleler var ki, hani o kadar güzel anlatılmış ki ben çok severek okudum bu kitabını. Dedi bunun da altına bir sürü çizdiğim yerler vardı. Onun için bunu da muhakkak okuyabilirsiniz. Aşk sev aşk kitapları sevenler için, romantik kitapları sevenler için seçtim onu da. Bir diğer seçtiğim kitap e, Arayışlar. Bu kitabımızda ise bir kadın karakterimizin e, kendini hani ev, evlenmeden bile kendi ayaklarının üzerinde durabileceğini gösteren bir kitap aslında. Bu yönden güzeldi. Kendi ayaklarında durabilmesi, topluma karşı durması. O yönden sevmiştim bu kitabı da. Onun için listeme aldım. Bu tarz seviyorsanız bu da incecik zaten. Kesinlikle okuyabilirsiniz. Öz, kadınların özgür olabilmesiyle ilgili bir kitap diyebilirim. Bir diğer kitabım e, Mihail Bulgakov Köpek Kalbi adlı kitabımız. Bu kitabım da çok güzeldi. Şöyle söyleyebilirim. Bir e, doktor, bilim insanı yolda yaralı bir köpek buluyor ve onu getirip e, kendi muayenesinde bunu iyileştiriyor. Ama bunun üzerinde bir deney deniyor ve farklı biri ortaya çıkmaya başlıyor. Güzel bir kitaptı, akıcıydı, vermek istediği mesajlar, e, sonu biraz belki tatmin edici değildi ama güzeldi. Yani vermek istediği mesajlar gerçekten güzeldi. Ve bu yazarın da e, bir tane daha kitabı var galiba. Hani bende şu an yok da birkaç kitabı var bende. Bir kitabı var, onu çok merak ediyorum. Akata ile ilgili bir kitaptı. Onu da alamadım. O da listemde bekliyor. Bir diğer yine Mikael, e, Mihail Bulgakov'dan size öneride bulunacağım. Genç bir doktorun anıları.
Bu da çok güzeldi. E, gerçekten adı gibi genç bir doktorun anılarıydı. Şöyle söyleyebilirim. E, bir doktorun küçük bir kasabaya ilk kez yapacağı e, doktorluğunda bir kasabaya gitmesi ve başından geçen olaylara şahit oluyoruz. İlk böyle o kadar e, pasif kalıyor ki hani diyorsunuz ki yapamayacak ama öyle bir e, giriş yapıyor ki güzeldi gerçekten. Onun için e, onun da o anılarına, o köy köy, kasaba kasaba gidip kar kıyamet, kışta, fırtınalarda gidip hastalara bakması, o maceraları güzeldi. Onun için severek okudum. Sizlere de muhakkak tavsiye ederim. Ve bir diğer kitabım Stefan, e, Stefan Zweig'den e, bir sürü kitap önerebilirdim. Neredeyse bende bütün kitapları var. Birkaç kitabı hariç. Yani çoğunluğu on, on dört tane kitabı var şu an bende. E, ve nerede bütün kitaplarını önerebilirim. Şu an en son okuduğum kitaplardan birini önermek istiyorum. Clarissa adlı kitabını. Clarissa e, bir polis e, subayın kızıdır. E, annesi vefat ettikten sonra bunu bir kiliseye gönderir eğitim için ama e, Clarissa'nın kendi hayatı için farklı farklı düşünceleri vardır. Tamam, babasının sözüne bakıyor ama bir süre sonra artık ondan e, fikirler ayrılmaya başlıyor. Onun hayat e, savaşına, kendi ayaklarının duruşma, e, duruşuna, e, babasıyla aralarındaki ilişkilerine değiniliyor. Güzel bir kitaptı. Bunu da muhakkak tavsiye ediyorum. Ve hepsi de akıcıydı dediğim gibi. Hepsi, bu gösterdiklerimin hepsini her, bir günde okuyabilirsiniz. Yani her birini bir günde, hatta bir, iki üç tanesini bile bir günde okuyabilirsiniz. Sizlere önerdiğim modern klasiklerden şimdiye kadar okuduğum kitaplar içinden beğenerek okuduklarım bunlardı. Sizler de ilk defa okuyacaksanız bu kitaplardan başlayabilirsiniz. Pek hiç görünmüyorlar. O da başka mesele. Cam ışığından kaynaklı galiba. Evet, benim sizlere önermek istediğim kitaplar bunlardı. Sizlerin de e, bana önermek istediğiniz kitaplar varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bazen e, farklı farklı türlerde gerçekten güzel oluyor. Benim de fark etmediğim güzel kitaplar varsa listemin başına alabilirim. Sizlerin de kitaplar hakkında ya da farklı kitaplar hakkında sormak istedikleriniz varsa muhakkak sorabilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlığınıza dikkat edin. Evde kalın. Ellerinizi bol bol yıkayın. Temas sıfır derecede olsun. Evet. Hoşça kalın.